Konuğum Sayın Resul Emrah Şahan, Cumhuriyet Halk Partisi Şişli İlçesi Belediye Başkan Adayı. Hoş geldiniz efendim. Biz daha önce de tanıştık sizinle.
Hoş bulduk efendim. Evet, tanışmıştık.
Daha da yakışıklı olmuşsunuz görüşmeyeli.
Teşekkür ederim. Siz de.
Peki siz en önemlisi, en çok e, söylediğiniz, sizinle ilgili söylenen şey bu İ P A, İstanbul Planlama Ajansı.
Evet.
Bu, bu İstanbul Planlama Ajansı'yla başarılarınız. Ve siz e, sloganınızda da diyorsunuz ki Şişli'nin gelecek için bir planı var.
Plan var.
Bir planı ön plana çıkarıyorsunuz.
Evet.
Şimdi sizden bu e, planları e, dinleyeceğiz. Ama bunun öncesinde siz zaten Şişli'de başkan yardımcısı olarak çalışıyordunuz.
Evet.
Doğru mu biliyorum?
Evet. Beş yıl boyunca başkan yardımcılığı yaptım.
Beş yıl boyunca Muammer Bey'le e, bize beraber e, çalıştınız.
Dört buçuk yıl başkan yardımcılığı yaptım. Evet. Muammer Başkan'la çalıştım.
Bir tür artık e, görevi ondan devralacaksınız.
Evet.
E, Muammer Bey e, yüzde kırk sekiz virgül kırk dokuzla seçilmişti.
Evet.
Siz daha da mı arttıracaksınız bu oranı?
İnşallah daha da arttıracağız. Hedefimiz o.
Hmm.
Ee, bu dönem.
Şu anda ne gösteriyor anketler?
Ee, yani daha yukarıyı gösteriyor. Şişli'de seçmenimize karşı olan bir teveccühünü görüyoruz. Bu seçimde de görüyoruz. Hedefimiz yüzde altmış beş. Ee, bizim hedefimiz yüzde altmış beş. Biz bu hedefi koyuyoruz Şişli'de bu dönem özellikle. İnşallah alacağız. Projelerimizi anlatarak, gerçeği konuşarak önümüzdeki beş yılı ve ondan sonraki süreci Şişli'nin gerçekten şu ana kadar layık olduğu, İstanbul'da layık olduğu yere e, merkezi ilçe olması, İstanbul'un kalbi olmasına ilişkin projelerimizi anlatarak seçmenin daha da ikna etme çabası içerisindeyiz.
Siz daha önce Ekrem Bey'le de e, beraber çalışıyorsunuz.
Evet, on yıldır başkanla çalışıyorum. Ekrem Başkan'la çalışıyorum.
Şimdi tekrar e, bu bir uyum içerisinde e, ilçe ve büyükşehir beraber çalışacaklar.
Çalışıyorum. En büyük şehir. Aynen. Aynen inşallah devam edeceğiz önümüzdeki.
Peki efendim. Şimdi hemen e, bu planlama ajansına bakalım. İstanbul Planlama Ajansı dört yaşında bir ajans.
Evet.
yüz bine yakın İstanbullu'nun katıldığı e, beş yüzden fazla etkinlik yapıldı.
Etkinlik yapan.
Deprem Bilim Kurulu ve Deprem Seferberliği. Bu, bunu çok önemsiyorsunuz evet.
Evet.
Ve e, Vizyon iki bin elli
Planlarını çalıştık.
nedir bu?
Şimdi İstanbul Planlama Ajansı aslında, şimdi İstanbul şu ana kadar temelde yaşadığımız bütün sorunların kökünde bir plansızlık yatıyor. Yani bir vizyon planı olmayan, İstanbul ölçeğinde olup iki bin otuz iki bin elli vizyon planı olmayan şehir sayısı, kent sayısı, metropol sayısı gerçekten dünyada çok az. Bu tip organizasyonlarda, bu tip planları da aslında İ P A benzeri dünyada daha hibrit organizasyonlar çalışıyor. Yani katılımcılık mekanizmaları açık, sivil toplumuyla, akademisiyle, yerel yönetimiyle, merkezi yönetimiyle pek çok konuyu konunun ortak akıl ve bilimi ışığında konuşan, tartışan, planlar çıkaran, plan da statik bir şey değil, dinamiktir zaten. Yani bahsettiğimiz plan bir şey hazırladık, koyduk da bunu uygulayacağız değil. Aslında sürekli kendisini tartışan, çünkü hayat sürekli kendini yeniliyor, zaman sürekli kendini, mekanlar sürekli kendini yeniliyor. Bunu tartışan bir yerden koyan organizasyonlardır. Dünyada bu işler var, yok değil. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. İstanbul Planlama Ajansı da tam böyle bir uğraştı aslında. Tam böyle bir siyasi iradeydi. Bu kentin e, öncelikle e, kendi konularını, sorunlarını, Kentin aktörleriyle konuşan, kentin karar alma mekanizmalarını demokratikleştirme niyeti olan bir iradeye, siyasi iradeye ihtiyacı vardı. Ekrem Başkan iki bin on dokuzda geldikten sonra zaten seçim vaadiydi Ekrem Başkan'ın. Yani böyle bir planlama ofisi ve planlama ajansı seçim vaadiydi. Bunu kurucu heyetinde, e, kurucu takımında yer alan e, şanslı şehir plancılarından biriyim. Sonrasında da başkanlığını yürüttüm. E, iki bin elli vizyon planını e, çok kapsamlı bir şekilde çalıştık. E, şimdiye kadar pek çok yarışma organize ettik. E, İstanbul İstatistik Ofisi'nin e, burada kurduk. Yani e, asimetrik bir medyanın, dezenformasyonunla mücadelenin bu kadar yoğun yaşadığımız bir dönemde kentlinin kente ilişkin, İstanbul'a ilişkin doğru gerçek veriye ulaşmasının kıymetinin farkındayız. Çünkü kendi karar alma süreçlerine katılması için. Ee, bir tane örnek vereyim, aklımızda daha sağlıklı çıksın diye söylüyorum. Biz İstanbul Planlama Ajansı'yla kurulduktan sonra ilk yaptığımız işlerden biridir. Bu kentin en önemli meydanlarını, en önemli kent mekanlarını yarışmayla, bazılarını uluslararası yarışmayla, bazılarını işte çoktan e, ön elemeli yarışmayla, belli metotlarla projelerini belirlemek istedik. Çünkü e, bir kent mekanına ilişkin tasarımı yapıyorsanız bunun en demokratik biçimi bir, bir tarafıyla da yarışmadır. En, yani elimizdeki en net enstrümanlardan biri buydu. E, Bunları da eş değer ödül verdik. E, Eş değer ödül verip İstanbul'un oylamasına sunduk. İstanbul'da açtığımız yarışmalarda İstanbul oylamasına sunduğumuz ve birinci olan e, meydanlar, Taksim, Kadıköy, Üsküdar, bunlardan bahsediyorum. dört yüz elli bin İstanbul'u oy kullandı. Dünyada hala böyle bir örnek yok. Bu, bu gerçekten çok değerli bir örnek. Bunun özellikle altını vurgulayarak söylüyorum. Bir başka rakamı daha vereyim, sonra ikisinden bir şeye geleceğim. Bu yarışmalarda altı bin yedi yüze yakın mimar, şehir plancısı, antropolog, sosyolog, İstanbul'un aklı, tasarım aklı, İstanbul'un bilim aklı yarışmak istedi, bir şey söylemek istedi. Ya sadece şu rakamlar bile İstanbul'un kendi hayatına ilişkin, kendi gündelik hayatına ilişkin, kendi kent mekanına ilişkin bir şey söyleme arzusunun, isteğinin bize net olarak söyleyen bir, bir rakamdır. Tam pandemi döneminde bir de gerçekleştirdi. Aslında İstanbul Planlama Ajansı'nın toplamdaki derdi bu.